Bunu çocuğunuza aldırmış olduğunuz yüzme kursu olarak düşünün. Bunu ona şimdiye kadar vermiş olduğunuz ahlaki değerler olarak düşünün. Tüm bu kule onun için şimdiye kadar yapmış olduğunuz tüm emekler olarak düşünülebilir. Peki çocuğunuz ergenliğe girdikten sonra bu kuleye gelip ne yapıyor? İşte tam olarak bunu yapıyor. Onun için yapmış olduğunuz bu kuleyi bazen tek bir hamlede, bazen yavaş yavaş deviriyor. Peki daha sonra ne yapmaya başlıyor? Yine sizin onun için yaptığınız tüm şeyleri kullanarak yeni bir kule inşa etmeye başlıyor. Fakat bu sefer sizin yaptığınız kuleden biraz daha farklı. Bu eşsiz kuleyi hazırlarken tek istediği şey aslında sizden birazcık destek görmek. Onun bu kuleyi yaparken harcadığı vakti ve emekleri görmek onun için çok daha değerli. Ne yaparsam yapayım beni dinlemiyor. Asla benimle ilgilenmiyor. Verdiğimiz tüm emekler boşa gitti. O kadar para harcadık, para döktük özel derslere. Şimdi hiç ders çalışmıyor. İşte tüm bunlar sizin karşınıza bir gün sizin istediğiniz şekilde olmasa da, bambaşka bir şekliyle olsa da karşınıza çıkacak ve onun kendi kimliğini oluşturduğu benzersiz bir kuleyle sizleri karşılayacak.